Selamünaleyküm. Bugün e, pop-up. Beni bir yere davet ettiler. Şu an oraya gidiyoruz. Bakalım kıyafet, giyim, satım falan filan var mı? Ama ben bulamıyorum deminden beri. Bence buldum şu anda. Bakacağız. Enteresan. Ablam çağırdı. Bakalım neler var. <laughs> Ha, şimdi çekiyor. Hey, görüyorsunuz. Yeni kıyafetler alıyoruz. <laughs> Ablalar sağ olsun. Bence siz beni çekin böyle. Evet, görüyorsunuz. Yeni kıyafetlerimiz. Hey.
Arkanı dön.
Araya saat daha iyi anladım. Seni çekmedi. Evet, görüyorsunuz. Lil Sap. Herkes şimdi girsin web siteye ve alışverişini yapsın. Ee, Emo on yazdım mı da <laughs> Kortex kodu. Koyabiliyor muyum böyle şeyler?
Teşekkürler Emirhan.
Koyabiliyor muyum böyle şeyler?
Koyabilirim.
Vallahi de koysana. Ali on, Ali on, Ali on.
Bu Elio, Emo.
Tamam Emo on. <laughs> Utandım ya.
Kara geceler üzerime titreyen.
Bana kimse bir şey yapmadı şimdiye kadar. Birazcık kıyafet aldım. Kıyafetleri size daha sonra göstermek istiyorum. Şu anda gösteremem. Bayağı insan var ya. Burada ne var acaba bugün anlamadım ama enteresan. Belçika'da normalde böyle ortamlar kolay kolay olmuyor. Ama olsa da sarmıyor zaten. Yani bir İstanbul etmiyor. Ama kıyafetleri cidden beğendim. Gayet enteresan şeyler vardı. Gidin bir bakın yani. Evet, şu anda arabaya bindim. Belçika çok sıkıcı ya. Ben ta...
Ogenblik, ik bereken snel de route naar u.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Her neyse yani. Belçika sıkıcı ya. Gelmeyin ya. Millet can atıyor. Gelmeyin. Terk edin burayı hemen. Vallahi bak en güzeli Türkiye. Ben size diyorum. Bu arada araba benim değil. Ama ben sürüyorum.
Ne kadar komik.
Araba sexy Mat. Beni de çek, beni de çek.
Kralı çek, çek.
Mert.
Brothers.
Ne yapıyorsun?
En jullie daar, brothers. Selamünaleyküm.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yeter.
Nerelerdesin? Bu ne şıklık böyle ya?
Mat. Vallahi bro koşturduk ya.
Bu adamın dibi ya.
Buradan git git vallahi bunların kapının önünde durma bro. Bunlar.
Kime ne oğlum? İstediğim yerde dururum ben. Ben, ben gangster'ım.
Sen ne yaptın? Nasıl?
Ben geçteyim.
Gangsta gangsta.
Vallahi bir koydum mu?
Mat bugün güya gelecektin Mat. Gelmedin hayırdır?
Oğlum çalışıyoruz da. Lafa bak. Evet arkadaşlar, bugün eee, turluyoruz birazcık. Batuhan abimiz bizi gezdiriyor. Ama hayatımda ilk defa spor, <laughs> spor araba kullanıyorum.
Ben şimdi gösterdim nasıl yapacağını. Bak şimdi biliyorsun değil mi bak. Dediğim gibi bak vites küçültüyoruz. Basıyoruz, tamam mı? Küçült Murat, küçült. Küçült bile. Bire koy, bir bir. Kickdown ver. Aynen işte bu, bas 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 bas. Erken atıyorum vites. Git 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 git. Ha öyle işte bu. İşte bu. İşte benim oğlum. İşte benim oğlum.
Hazır mıyız? Sabahta kaldıramadım sabahımı da. Ben sana yandım, sözüme de kaldım.
Tahir'i çekiyorum oğlum zaten. Tahir. Herkes şey zannet görüyordu ya. Senin gezdiğini görüyordu ya.
Hı.
Birazcık da çalıştığını <laughs> görsünler daha. Tahir'in asıl mesleği. <laughs>
Allah'tan bir gün gezdirdi.
Allah'tan bir gün gezdirdin diye görüyor musun? Adamı İstanbul'a kadar götürdüm. Hastanesine kadar götürdüm adamı. <laughs> Benim sayemde miyavlamıyorsun, yoksa miyavlıyordun şu anda burada. E o doktor geldi mi sana?
Ne? Hemşire geldi ya.
Arkadaşı gelecekmiş.
Ya ya geldi geldi. Daha öbür zatürleri de yolladı ya.
Halletti mi? Şş, görüyorsun değil mi? Bak onu bile ben ayarladım lan sana. Nankör. Ulaş. Bu şey yapıyor da. E, Huisarts'a falan gidiyor. Afspraak falan alıyor. Bir iğne vurdurmak için. Ben buna gidiyorum boş bir hemşire yönlendiriyorum boş. Bir telefon açıyor geliyor doktor kap evinde yapıyor iğneyi. Kapının önünde iğneyi vurup kayıyor gidiyor boş. Bu da gelmiş bana artistik yapıyor da. Yarın işe gelmiyorum falan diyor daha bir şeyler diyor.
Ne zaman dedim lan ben?
Demin ne diyor?
Hep iftira atıyorsun bana ha. Bu ya da su yakıyor.
Araba bozuldu. Ne bu? Pis duman çıkıyor lan.
Su bence niye su yakıyor?
Su mu yakıyor? E bizi götürmez o zaman. E pis duman atıyor ha.
Aa, gözlük.
Ne o?
Gözlük.
Nereden buldun lan bunu?
Yerden.
Oğlum üstüme atma bak.
Kapat kapat.
E ne? Ellerime bak beni çalıştırıyor ya. Gideceğim spor yapacağım hadi. Hey benlik bir şey var mı daha? Ben gidiyorum. Buran, buraya ne oldu lan? Kedi mi çizdi?
Yok lan.
Aşı mı vurdurdun?
Yok lan yok. Boyundan aşı mı vurulur ama?
<laughs> Ben sen vurdurmuşsundur oğlum.
Vurdurdum.
Vurdurdun mu?
Evet.
Ben sana vurdur demiştim.
Sonuçta kedi tırmaladı bak.
Sök daha tut kim onu mu sökeyim?
Söksene oğlum.
Hani yardıma geliyordu?
Neyi sökeyim bro?
Anca video çekmeye geliyor. Şunu tut, kardeş çek.
Neyi bro?
Şunu. Öbür tarafa geçsene.
Nasıl tutayım ha? Şöyle. Öbür tarafta aşağı, ha öyle.
Oğlum bu adam bak tamirci, ne yapıyorsun, manyak mısın?
La küçültsene ucunu. Büyütsene ha. Büyüt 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 büyüt. Ha. Tut şimdi. Öne doğru çekeceksin, sana doğru.
Çekeyim.
Çek. Dur, salla sallayarak.
Antrenman yapıyoruz. Bu aralar spor salonuna gitmiyoruz. Burada antrenman yapıyorum. Daha zevkli oluyor, bir de spor salonu her zaman dolu oluyor. Çok sıkıcı yani, bir şey yapmak için sıra bekliyorsun. Bu nasıl bir şey ya? Spor salonuna gidiyorsun, sıra bekliyorsun, anlıyor musun? Böyle bir şey olmaması gerekiyor.
Bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bence spor salonlarına buradan duyuru, zam yapın, kimse gelmesin. Yoksa çoluk çocuk doluyor, spor yapamıyoruz. Değil mi Mert?
Evet, öyle deniyoruz. Trainieren, trainieren.
Ne bir şeyler yap da görsünler. Ha?
Wat moet ik doen, neef?
Yap boş, böyle crazy bir şeyler yap ya.
Kralı çek, çek.
Bakalım ne kadar crazy'sin.
Her yaştan kişi acı bilmiyor, ölüm bilmiyor, sesim dinliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Hedef taş gibi, zaman silmiyor. Sırf hayvan gibi, elim gitmiyor. Pazartın bile öyle bitmiyor.
Bakayım bebek arabası. İşte benim oğlum.
Söyle. Lan sen bana benim test ediyorsun.
Hayır sen de
İngilizce bilmiyorsun oğlum.
<laughs> Konuşma lan.
Film açıyor, on dört açıyor.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
biliyor lan.
İngilizce yok burada.
Benim İngilizce yok ya.
Konuşuyor.
Bende yok ya.
Hacı YouTube izliyor, altyazı açıyor.
Olsun ya ama herkes anlamaz.
Anlar herkes.
Abi abi de anlamıyor mesela.
Abi abi konuştu geçen şey çocukla İngilizce.
Ha.
Ben mi demişim onu?
Konuştun ya geçen çocukla.
Ya unuttum ben ya, biliyordum. Konuşuyorum değil mi?
Abi abi de Rusça var, Almanca var.
Ya hiçbir şey yok ama.
Hepsi zaman hepsi var adamın abi.
Ukraynaca konuşur.
Lan bir laf alo merhaba diyor Rusça'da, tamam bitti.
My little pony, my little pony.
Bak lan.
Ben köyde bir biniyordum yaylaya.
Toprağım, Anadolu'da ne at sürerdin anlat.
Yardır.
Yavrum benim yavrum. Ben var ya buradan atlarım onun üstüne.
My little pony, my little
Tamam.
At da sağlam ha.
Huylanıyor.
Kaliteli at ha.
Kocaman ya bu.
Hayır, su borusunu patlat vallahi sıçtım ağzına.
Lan yumuşak zaten hafif. Orada daha sert bir şey var lan, pamuk değil o. Şey değil.
Abi abi bir kablo alacak adam kamyonda bir şey mi yiyor içiyor?
Diyor ki arabada bir şey mi yiyip içiyor, bir kablo alıp gelecekti Allah'tan diyor.
Yo, yaptım da geliyorum.
You eat dog. We are back with vlogs. <laughs> Hey, hey. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz uzun bir süre sonra yine beraberiz.
Ama ne yapıyorsun?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Sana heyecanlanmayın.
Ben sakinim her zaman. Yo.
Cacı olmuşsun Nef.
<laughs> Sen de öyle değil. Hayırdır, gezmeye götürün beni herhalde. <laughs> Belçika'da. Ben de tam demin anlatıyordum ki. Diyorum bu Belçika'da var ya hiçbir şey yok. Acil terk etmemiz lazım burayı diyorum.
Öyle ya bura.
Burada yapacak hiçbir şey yok. Kaymış buraya ya.
Bu vlog ya, bu hangi vlog oluyor bu?
Öyle. Bu, bu vlogun ismi ne biliyor musun?
Ne?
İşte benim oğlum. Bu vlogun ismi bu olacak mı?
Vallahi de.
<laughs> Vallahi.
Peder mi öyle bir şey dedi?
Abi videoda çünkü herkes şey abi, işte benim oğlum yapıyor. Düğünden beri çekiyorum ama. <laughs> Mudi'nin düğününden beri, Muharrem abinin.
Peki millet, beni özlediniz mi?
Evet, özlediyseniz like atın.
Like atın.
<laughs>
Patlatın bu videoyu.
Ağzımızda sakızla. Böcek vardı.
I in the building, nigga,
<laughs> Hey, çok farklı bir yere geldik. Belçika ilk defa bu kadar aktif.
Tahir ne diyordu vlogta? Neydi lan onun şeyi?
Neydi?
Bir şey, onun böyle bir şeyi vardı, bir kelimesi. Şu an aklıma gelmez ya.
Ben de unuttum şu anda. Evet, dondurma yemeye geldik.
Çek Cüneyt çek.
Cüneyt, bir şeyler anlatsana ben. Seni bir sosyal medyaya bir alalım şöyle kayıta. He? Bir şey <laughs> yapma, utanma hadi. <laughs> Yapabilirsin.
Demişler ki
<laughs>
hayat paylaşınca güzel.
Oo. Yoldan geçerken kermes bulduk.
Yakacağım ya.
<laughs> Çocukluğumda binerdim ama bayağıdır bilmiyorum.
O ne işte, ben bu boyla nasıl süreceğim?
Sen nasıl sen?
Yatıyor amına kaldır.
Ha?
Yatıyor diyorum, kaldır.
<laughs> O adam uyuyor lan.
Alsana Emoş, kaç para lan?
Asosyal life.
Evet. Nasıl siyahlı?
<laughs> Herkes telefonları çıkarmış.
Ya.
Oğlum ben de tanıyorum lan o çocuğu.
Şu an... Ha?
Benim eski sınıf arkadaşım.
Ya
Vallahi lan tanıdım. Eee Asgün. <laughs> Rahat ol oğlum, biz de tanıyoruz herkesi.
bunu ben tanımıyorum, yok. Bu, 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 bu benden nasıl tanıdı anlamadım.
Ben de ben de Flamanlarla aynı sınıftaydım ha.
Neyse, hazır mısın? Alırım ha seni.
He?
Alacağım seni, gel.
Bende de var. Herkes ayrı biniyor da.
Eski sürücülerden kim kaldı oğlum?
Ben burada ben burada bot yapmayı sevmiyorum ama.
Bence oğlum on fake kadar alay.
Ben gireceğim oğlum direkt.
Arkadan arkadan popodan vuracaksın yavaşça.
<laughs> Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. <laughs> Buraya gel. Buraya gel. <laughs> Gazı bırakma, gazı bırakma. Emir'e gir, Emir'e. Gel buraya.
Tamam sen git, önden geliyorum. Lan telefona.
Evet be. Siz otuz derecelerde havuzlarınıza, denizlerinize giderken bu adam antrenman yapıyordu be. Adam disiplin, yemin ediyorum. Bu havada gördüğünüz gibi kimse yok. Niye? Çünkü herkes güzel havada eğlenmeye gidiyor. Ama biz antrenmana devam.
Aynen. Antrenmana devam.
Ant Bas! Bas oğlum! İşte be- İşte benim oğlum.
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
Hava çok güzel ya. Ama yandık antrenman yapa yapa. Daha da sıcak oldu. Şimdi birazcık serinliyoruz. Ondan sonra devam.
Evet, videoyu bitiriyorum ha.
Hangi video?
Vlogu. Daha bitiremedim ya. E,
Gençler, bu videoya abone olun, bir like atın, bir comment plaatsen yapın.
e, herkes abone olsun ve like yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, zevk almışsınızdır. E, bu bundan sonra devamlı videolar gelecek. O yüzden herkes takipte kalsın. Çünkü
Ma bir vites alsana.
Çünkü e, fazla vakit ayıramıyordum. Ama daha fazla vakit ayıracağım. Bunun sözünü veremem ama ayıracağım inşallah. O yüzden her <laughs> o yüzden herkes şimdi takipte kalsın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.